Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta e, bu ben bu Darryl'in kostümünü çok seviyorum. Darryl ile de uzun süre oynuyorum. O yüzden bugün e, son iki tane kaldı bunu almama. Sizin desteklerinizle beraber e, bugün hem bunu hem de kutulardan karakter çıkartmaya çalışacağız. E, hızlıca başlayalım. Ben Darryl'in kostümünü çıkartacağım için yani şundan Darryl'den kullanmak istiyorum.
Ready for battle, ready for battle.
Darryl'in bende kostümü de vardı. Şöyle biraz sesini kısalım. Ha, bunda görevimiz varmış. Belki bugün yapacağız. Arkadaşlar siz Darryl'in kostümünü çıkarttınız mı? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Hemen anneler günü için Jesse'nin kostümünü almıştım.
We can do this!
İnşallah yeneceğiz. Alın size. Ah.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar altta Jessie'nin üç şeyde varmış.
Oh, no, you didn't. Jess will fix it. Oh, no, you didn't.
Hızlı vurmalıyız arkadaşlar. Ölecekler. Ölecekler. Düşüyor. Olmayı.
Turret time!
Arkadaşlar bu bir taktiktir. Tam ortaya koyacaksın. Buraya saklanacaksın. Ona vururken o tak tak tak. Tak tak tak. Tak. Ana gebertti.
Where will I put my friend?
Taktik ama uzun süre işe yaradı. Hadi kaçarsın.
Where will I put my friend?
Kaçamadım.
Where will I put my friend? Build and brawl.
Arkadaşlar.
Sorry.
Yaptık be. Yaptık. Oha. Nasıl hepimiz ölebiliyoruz?
Jess will fix it.
Ya. Oha. Abi bu nasıl olabiliyor arkadaşlar? Kötü kaslarımız gerekiyor yani.
Canlara bakın. Öldük bildiğiniz.
Guess we'll fix it.
Neyse sağlık olsun, bir dahakine oynayalım. Arkadaşlar ben bu sefer bu görev yapmak istemiyorum. Başka bir göreve geçeceğim. Mesela tek hesaplaşmaya geçmek istiyorum. Ee, şuradan hızlıca Edgar'ımızı alalım.
I could do this if I wanted to.
Hatta Darryl de bunda iyi oynuyor.
You are outclassed.
Seni tekrar bir geri alalım. Senle girelim şuna. Biz senin görevini tamamlayalım. Arkadaşlar bugün neydi baktım ben demin. Tamamlayamayacağız çünkü sekiz tane görev var. Ee, biz hepsiyle tamamlayamayacağız.
Ready for battle.
Yani bir kutu eksik kalacak. O yüzden onu da başka bölüm tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar sizin için sabah sabah video çekiyorum. Kimse beğenmiyor. Hatta kimse videolarımı bile görmüyor.
Why did you do that?
Ya çok ön... Şöyle biraz daha.
Why did you do that?
Hayır, vurmamak lazım. Ben kaçıyorum valla.
Unleashing ultimate power.
Özel gücümü kullanıyorum.
You hurt me.
Aa, nasıl olur? Demek ki bunu anladık. Bununla oynamayacaksın. Şimdi Edgar'ı alacağım. Hiçbir şey yolunda gitmemiş gibi olmayacak. Direkt hepsi tak tak tak. Tabii sizinle bunlarla yormayacağım. O yüzden ben videoyu durduracağım. Bütün görevleri yapınca tekrar yapacağım. Çünkü herhalde zamanımız yetmeyecek. Ama bir tane kutu açabileceğiz buradan. Hop şöyle. Leon'u alırız ya. Edgar Leon'u kolay alıyor.
Don't touch the scarf.
Şöyle. İki tane boş bırakmışım ya. Aa, internetimiz kötü. Tekrar ortasını biliyorum. Burada mıydı?
Ay. Leon diyeceğim, Edgar dedim arkadaşlar, çok pardon. Hızlıca şöyle. Sen beni yanına çektin ama öleceksin. Zaten arkadaşlar bu, bu, bu şeyleri anlamıyorum. Bu şeyleri anlamıyorum yani. Bu ne böyle? Takım güçlüler. Karşı takım güçlüler.
Meet again, my friend.
Niye bağırıyorum? Video çekiyorum.
Aa, bilemem ki ben ne bileyim senin şeyini. Annenler dışarı çıkacak yavrum.
Tamam gidelim.
My foot, your face, it's on.
Al bakalım. Bir de cazcuz yapalım.
Ya bir gidin de videoyu bitireyim. Ne böyle haklıydım ben.
How do I look? Defeat!
Ya.
Free refills on foot.